Herkese selam gençler, ben Bilal. Bugün sizlerle yepyeni bir Half-Life 2 videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da en son suyun içine girmiştik. Yaratık bizi ellemişti, bir şeyler sokmuştu etmişti falan. Onun ilerisine ilerleyeceğiz. Half-Life 1'i sevdiğinizi gördüm çünkü atar atmaz böyle bir beğeni falan yağdı. Beğeni falan yağdı dediğim de yani böyle bir anlık olarak bayağı birden kastım da 5-6 beğeni falan geldi. İzlenme de öyle, yorumlar da aynı şekilde. Bu arada videonun başında hatırlatıyorum. Discord kanalımız açıldı, sunucumuz açıldı. Açıklama kısmında link var. Oradan katılıp gelebilirsiniz. Katıldığınız zaman zaten otomatik olarak böcük rolü alacaksınız. Onun dışında orada sohbetlerimiz falan olacak. Ayrıyetten de işte video bildirimi vesaire orada daha hızlı olacak. Bilginiz olsun. Soruların falan olduğu zaman da orada direkt birebir iletişime geçebiliriz. Onun dışında eğer bu arada burada başlatmamın sebebi dedim ki ateş böyle sanki şömine efekti falan verir. O yüzden dedim burada konuşayım ben. Ne diyecektim başka? Videonun başında hatırlatıyorum. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Çünkü gördüğüm kadarıyla Opposing Force'da da öyle bir muhabbet oldu. Videonu... Hocam ne oluyor, korktum. İlk attığım zaman bayağı güzel izleniyor. Bayağı da bekliyorsunuz. Ondan sonra böyle bir sanki bir düşüşlük oluyor. Bir beğeni azalıyor. Bir abonelik falan azalıyor. Aa, çeken abi. Öyle yani. Şunu da kıralım. Bu oyunu hızlı oynamayacağım. Half-Life 2'yi. Ne kadar yavaş oynayabilirsem o kadar yavaş oynayacağım. Sebebi yani yavaş derken koştum bu arada. Sebebi de önceki oyunları bir tık hızlı bitirdik. Half-Life 1'i yavaş bitirmiş olabiliriz. Çünkü bayağı takılmıştım. Orası ayrı konu. Bir de lootlar falan varmış. Bir de oyunlara özel ne denir? Epic detaylar mı ne bir şey detaylar oluyor ya. Belli bir kısımlarda falan. Onlara falan bakıp öyle oynayacağım. Ben burada niye şeyleri öldüremiyorum ya? Kral yani. Bak bunu öldürebiliyorum ama onu öldüremiyorum. Oni. Kral sen bu kapıyı açamadın mı lan? Açamamış. Şu an buradan değil galiba. Evet. Buradan değil. F7'ye bastığı zaman olmuyor mu? Neyse öldür bakayım beni. İlk ölümümüzü gerçekleştirdik herhalde. Evet. Neredeyim lan ben? Güzel. Ne diyecektim ben? Ha, bir şey demiyorum. Artık oyuna başlıyoruz ve güzelce ilerliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hop. Hoplayıver. Yanlış yolda mıyım ben? Hop. Merhaba kral.
Hop. Şunu bir... Oğlum kafana vuruyorum, gelmiyor mu? Benim cross görmeden beni göremiyor he. Tamam, bir tanesini <laughs> öldürdüm. Ben nereden gideceğim? İçine gireyim mi? İçinde bir şey... Dur lan, bir şey var mı diye bakıyorsun. O ne kafama sık. Açılın lan yoldan, deli geliyor. Oo, beleş malzeme. Sus lan. Hop, buradan da bunları al. Aa, zıpladım lan. Aa, aldıkça geliyor ha. Ben de seviyorum Half-Life 2 ya. Be. Öyle oynanmaz, böyle oynanır. Aslan parça. Da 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 da. Aa, patlattık. Boku çıktı. Ne kadar yamukluk varsa hepsini. Flash mı attı lan o? Lan hoş. Aa, ben zaten burada durmam gerekiyormuş herhalde. Bence değil ama. Oğlum bu nasıl ölmüyor? Ben burada durmamam gerekiyor ya bence. Run Barry run. Evet bak, aşağı gitmem gerekiyor benim. Durdum orada. Milletle oynaşıyorum. Arkamdan pompik atıyorlar. Sen kusuyor musun yine? Evet kusuyor. Kral keşke seni güncellemeselermiş ya. Bu nasıl kusmaktır ya? İçim dışıma geldi. Ben de kusacaktım. Şaka şaka. Midenizi bulandırmayayım. Diyor ki ille de bunu vuracağım mı diyor. Hop. Evet ille de <laughs> bunu vuracakmışım. Dedim mermicikler gitmesin de gitti. Burada bir delik diyor. Kim?
Keep going, friend.
Oğlum ben sizi vuramıyorum bak, sinirim bozuldu ha.
Later, but there's others ahead.
Ben sizi vurmak istiyorum ya.
I'm gonna stay here until the others come through.
Ya tamam, sen bir suçun yok ama olsun. Ben genel olarak yani suçsuz insanlar da vurmak istiyorum oyun.
Gotta keep the runaway alive.
Adam sen gel lan. Hey salak. Hop. Hoplayıver. Burada bir muhabbet vardı. Aa.
Oni. Buradaki muhabbet neydi arkadaşlar biliyor musunuz? Ben bilmiyorum, hatırlamıyorum şu an. O yüzden öleceğim galiba. Bu ne la? Lan bok kafa. Canımı yedin zaten, sinirimi bozma benim. Bu arada geçen Opposing Force bölümünde ben suya indiğim zaman, suya girdiğim zaman silahla, bir silah vardı ya. Bana güldünüz siz. Ben dedim ki, dur şu konuşamadım pardon. Dedim ki silaha su kaçtı. Siz bana güldünüz. Neden öyle yaptınız anlamadım. Lan ben seni vurdum, ölüyorsun sen. Ölüyorsun. Türkçem bir anda değişti. Ho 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 ho. Oğlum head yemiyor lan bunlar. Hey, giremiyoruz mu buradan? Peki üstlere çıkabiliyoruz mu? Adam sen gel lan kral. Bunu yapabiliyormuşum. Hiç aklıma bile gelmedi ha. Yalan yok şimdi. Ben şurada bir tane daha görmüştüm. Bunu da alayım. Nice. Hadi bakalım. Merhabalar. Sizin mermiler düşmedi mi? Yukarıda mı kaldı? Sen nereden çıktın lan? Get buradan. Hayır. Dın dın dın. Hadi oğlum. Kus bakayım. Sen de kus bakayım. Sen zaten yedin ya zaten. Daha ne aşağı sen. Oni. Daha deminki adamın kafası galiba bunlar ha. Hayır. Kral çekişini beğenmedim. Kötü çekiyorsun. F6'ya basıyoruz. Güzelce gidiyoruz. Basmasa mıydık? Bu kırılıyor mu lan? Kırılmıyor. Gir oğlum suyun içine. Dın daradan. Oğlum dibime attılar la. La hıyar. Ho. Benim yüzme şeyim iyidir. Tabi öldüğümüz zaman haber verirsiniz. Hop gir bakalım bir daha geri. Yukarı çıkmamız gerekiyor. Anlaşıldığı üzere. Ho. Geber. Siz de geberin. Nice. Ben de dık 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 yapayım. Hop. Ho. Ho. Hadi oğlum. Evet geçtik. Thank you. Kim bir şey atmış lan?
Ha, Discord'da gelenler falan var. Onun şeysi. Ha bak bunu biliyorum. İşte bak dedim ya. Bildiğin zaman böyle oluyor dayı. Bunu koyuyorsun. Bunları koyarak bak ama bu da güzel bir detay bence. Böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Alamıyorum. Alo. Hah. Başka kaldım yok. Hu! Ya beyin bedeve ya. Beyin bedava. Yanlış anlaşılmasın. Oyun böyle geçilmeyecek. Ben böyle geçmek istediğim için. Kral dur. İşte, alo. Ne gerek var bu şeylere ya? Hoşt. Oyun sağ olsun ittirdi beni. Oğlum suratıma suratıma sıkıyor. Alo. Normal bir sıkış da değil lan o. Ben nereden gideceğim? Hayır ben yokum, ben yokum. Açar mısın kapıyı? Eyvallah. Aha. Alttan gideceksin diyor. Peki benim sağıma soluma bir şey çıkmayacak mı buradan? Seni kim yaktı lan? Aa can. Ben buna vursam acaba canlar bana gelir miydi? Oğlum bu ne? Yanık yanık insanlar var burada. Oyun bozulmuş kral. Ben deliyim, ben yaparım. Ben buradan mı geldim? Yok. Oradan gitmem gerekiyor ama değil mi? Bu dayının da kafası yanmıyor. Evet oradan gitmem gerekiyor. Paşa paşa gideceğim hem de. Paşa paşa. Aa buldum. Anne abi ben neyim ya? Hepsi patlar mı la? Evet. Ya baba. Çek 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 abim, çek abim. De ben doğru yolda mıyım? Evet şu an doğru yoldayım. Bakayım evet. F6'ya bas, bir daha uğraşamam çünkü orayla. Gel kral sen de. Şöyle. Ay bacağıma patates girsin. Yanlış yaptım. Ama olsun. <laughs> Yine etkisi oldu. Karanlık sevmiyorum ya. Bunun en sonki şeyi mi bu? Görüntü, parlaklık seviyesi. Ha. Ha, ay ben karanlığı almışım lan zaten oyunu. Bakayım. Bu bu şekilde. Benim bildiğim karanlık bu tarafta olmaz. Bu tarafta olur. Yani bir şey değişmedi galiba. <laughs> Anlamadım. Yok, hiçbir şey değişmedi bence.
Ne oldu şimdi? Ha! Lan çıkamadım. Çıkamadım. Aa, fotoğrafım çekeyim. Sapık var. Sapık var. İmdat. Dur. Dediğim gibi hızlı oynamayacağız. Çekme lan fotoğrafımı. Bak bir de vıcık vıcık yapıyor bana ya. Bu kırılıyor mu? Kırılıyor. Bu ne lo? Ha, mermi çıktı. Racist. Bu ne ya? Kral şuraya da bir TR yazımızda şey yazmamız yok mu? Çukur falan. Bilirsiniz çukur çok güzel duvar yazılarıyla süslenmiş bir dizidir. Donduk ya. Geldik. Merhaba. Ha! İyi Allah'tan burada böcek şansı yok. Bunda galiba böcek yoktu o kadar fazla. Ha! Ben seni şöyle kenara bırakayım abim. Sizi de kırabilirim. Çok sabırsızım ya uğraşacağım. Merhabalar.
Get in here, hurry! Civil Protection is onto us. We're tearing up the
Bunu da öldüremiyoruz ya. Üf ya.
Looks like you're gonna be the last one through.
Kral çok konuşma, aç kapı, bir şey aç bana.
You're not the guy they're looking for. Poor bastard doesn't stand a chance.
He yeah best motherfucker.
Lazarus is calling in every CP unit in City 17. Now they're manhats.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Tüm bunları kırayım da sen aç kal.
Too late!
Ha, bu yaratıklar vardı doğru. Bunlarla var ya ne oynardım ben ha. Ben yanlışlıkla şimdi şey yapamaz mıyım? Ne denir ona? Ha, yanlışlıkla adamı vuramaz mıyım diyecektim. Bak hemen odağım kayıyor ya. Ne kadar bozuyorum ben. Ya şunu lan bıraksana şunu. Lan dur. Şu yara... Tövbe. Ulan bunları alamıyoruz mu? Boşa mı uğraşıyorum? Yo, alabiliyoruz işte. Sen de git. Yok alamıyoruz. O bozulmuş herhalde. Ondan aldırmıyor bize. Ulan Musa sana bakacağım derken şey gitti. Ölüyorduk az daha.
Buradan mı gideceğiz? Evet. Ama şuraya da bakmak isterim şahsen. Ya bak loot. Yes loot bro. Burada ne var? Öylesine <laughs> koymuşlar bunu. Sağdan soldan. Bu ne lan? Oy. Diğer oyunlarda alışmışım ya. Aa, direkt çıkıyorum. Zorluk yok. Daha var mı kankam senden? Bir an şunun su detayı sandım, böyle yansımasını falan dedim. Ne oluyor? Keşke kilitli açılan bir şey olsaydı. Burası gerçekten değil mi? Ben zaten biliyordum, bilerek geldim buraya. Olmadığını bilerek. <laughs> Peki ben şimdi bunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Oğlum siz nesiniz böyle, ben size dokunamıyorum. Baksana vurduğum zaman her detay oynuyor la. Hani bozuk. Be. Kral peki ben oraya nasıl geleceğim? Ha, gelmeyeceğim herhalde, aşağı ineceğim ben. Ben buradan mı geldim lan? Burada bu varsa evet. Oni! Şimdi sıçtınız oğlum. Tut lan şunu. Ben buradan mı gitmem lazım? Olsun, ben yine de oraya bakacağım. Bunun taramalısı var. Nereye gitti lan? Öldün mü salak? Aa, adam yok oldu lan. Ha, öldürmüşüm ben, pardon. E ben çıkamıyorum. Oraya da gideceğim, bakacağım. Burada da bakacağım. Genel olarak bir bakacağım etrafa. Neden? Çünkü niye bakmayalım? Orada bak bir şeyler var. Kesin cam var orada, alalım en azından. Easter egg mi deniyorlar? Ne diyorsun? Ya, oyun içinde detaylara bir şey deniyordu. Ananın ağzına patates sokarım ha! Oğlum çok korktum. Böcük yok dedik ama. Oyun böcük yok dedik. Niye sen böyle şeyler yapıyorsun? Aa. Aa. Cephane diyor. Bu ne la? El bombası mı? El bombası böyle olmaz ki. Bu sise benziyor. Sen sizi bunlar bu hale getirdi. Ha, benim dürbünüm yok diye değil, bombam yok diye herhalde tık tık yapıyor. Şu işi bir kapatalım ya.
Kral tek tek mi geleceğiniz ya? Bir anda geliyorsan gelin. Bak tuşlara ne kadar güzel, 4-5. Opposing'de bir sevmediğim o olay vardı. Maşallah tüm tuşlar şey diye. Kral ben buradan nereye gideceğim? Açık yerde var da benim mi haberim yok? He buradayım. Orada şey var. Bir daha bir dalayım. En dibe gireyim. Hop. Yani gözükmüyor. Orada bir delik gördüm lan ha. Hadi oğlum. Dın dın dın. Deliği bulduk. Buradan çıkalım. Çıkmayalım. Girelim. Yemin ediyorum jumpscare yiyeceğim sandım. He o su nefes alma yeri miydi? Hop. Ya kral ya benle beraber takipçilerimin niye gözünü kör ediyorsun? Uş, dur la. Kral seni de öldüreceğim. Gaza geldim. Bu ikisinin mermisi aynı değil değil mi? Aynen. Değil. Ben şu mermileri bir toplayayım da beleş çünkü. 13 mermi ne ya? Size az mı mermi veriyor bunlar? Oy tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Ben bir şey yapmadım. Ben oradan mı gitmem gerekiyor? Oyun bana diyor ki ısrarla git şu şeyi kullan. Ben de kullanmamayı yemin etmiş gibi. Buradan mı gireceğim lan? E kralım. Ver lan şu silahı. Madem buradan girmeyeceğim, beni niye buraya getirdin? Üstünün altından zıplama şansım da yok. Ha boru üstünden oraya gideceğim karşıya. Okey. Sizin yüzünden böcükü de öldürdük. Koş. Koş tık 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 tık. Boru osuruyor. Ya. Oo. Oğlum çok güzel mantık lan bu. Ya güzel mantıktan kastım şöyle. Koş lan koş. Seni ben bir aradan çıkarayım ya. O yukarıdan çekiyor, alttan da havalandırmadan üf yapıyor. Ölüyoruz. Bu daha deminki yer. Ben buraya gidersem bir daha başa sararız herhalde. Hiç gerek yok canım. Bak burada yanmış abiler var. Büyük ihtimal buradaki borular patlamış sıfatına.
Ben galiba oraya gitmek zorundayım değil mi arkadaşlar? Yo. Lan zorlasam geçermişim ha. Ah be abi. Hadi bakalım nereye gidiyoruz? Blok. Ha, karşıya geçtik. Hayır getirmeyin, daha göndermeyin. Hayır diyorum sanki beni dinleyecekmiş. Koş koş koş. Run bilo run run run. Nice nice. Oh mermiler mermiler. Çok güzel mermiler. Hadi lan. Bok kafa. Yeminimi bozdum. Çünkü geçen bölümde arkamdan birisi mi sıkıyor? Opposing'de o kadar kastım mermi kastım dedim kullanmayacağım. Sonra mezara götürdüm hepsini. Kapıyı kapatabilir misin? Ne oldu lan? Arkadan mermi mi yiyorum ben? Evet. Ben şunları öldüreceğim önce. Çünkü mermi lazım bana. Gelen yok mu? Kral sen uzaktasın. O yüzden seni pek şey yapmayacağım. Boncuklu tabancamız iyidir ya. Lan çıkamadım. Ben böyle çok karanlık olduğu zaman korkuyorum ya. Ne çıkacağı belli olmuyor çünkü bir yandan. Ben yine bunu alayım da. Aa baksana sağdan soldan bir yerlere. Aa. Ani. Aa burası ne? Hocam bir dakika, biz böyle anlaşmadık. Gelme. Gelmesene. Ben burada herhalde elime bir tane bundan alayım. Ulan hala mı yaşıyorsun? Bok kafalı. Herhalde bu böyle yapmamız gerekiyor değil mi? Benim canlar nereye gitti lan? Canlar patladı değil mi? Yok yok, bunlar yürüyor ya. Bizim köpüşler gibi yürüyor bunlar da. İn lan aşağı buradan. Çık lan önümden. Tahminimce buradan gidemeyeceğiz. Doğru muyum? Doğruyum. Herhalde buradan buraya ineceğiz. Bunlar sağ olsun. Doğru mu? Öyle bir şey hatırlıyorum ben. De böyle zor hatırlamıyordum ben.
Mesela diyelim ben bunu böyle tuttuğum zaman ne oluyor? Hiçbir şey. Peki ben bunu nasıl dikeltiyorum abi? Böyle mi dikeltiyorum? <laughs> Şuraya bir koyacağım. Şu an bir şeyler deniyorum ama. Yani yanlış diyebiliyorum. Ama işte eğleniyorum ben. Oo, çıktım. <laughs> Şöyle yanlış diyebiliyorum değil mi lan? Yanlış olması lazım abi. Böyle değildi. Benim hatırladığım oyunda böyle değildi çünkü. Orada cam mı var? Yok. F6'ya basalım. Bu arada 25 dakika olmuş. En kısa zaman... İşte, alo. Kral ben kabul etmiyorum bunu. Yeni oyun kaydı diyor. İnşallah bizi ta... Ya! Oyun kaydı yükle diyecektim. Kaydı yükle diyecektim ya. 7 7 geçe. Bu da eski herhalde. Evet tamam oldu bak. Ben şu merdivenlerden inmeyi bir çözemedim. Tak. Lan can kafa gel buraya. Ben yani buraya kesin işte loot toplamak için falan geliyoruz değil mi? Bunda ne var? Bunda da cam varmış. Ben canım full kankam zaten. Borulardan parkur yaparak gitmelik bir şey yoktur mu? Bak buraya geçeceğiz. Buradan karşıya geçeceğiz işte. Biliyordum. Aynı mantık aşağı yapacağız. Gel abi. Git abi. Gitsen abi. Abim şöyle bıraksam. Lan şerefsiz daha demin gittin ya. Ben bunu nasıl götüreceğim? Ay bacağına patates girsin. Bak şimdi izle. Oo, çiçek gibi girdi ha. Şöyle dikletebiliyoruz mu? Evet. Hayır düşme. Hop bu da gitti. Bunlar yalnız suyun altında kalıyor. Normal mi? Oni, bunu da soktum. Hop bu da gitti. Bunlar yeter herhalde şimdilik. Heh.
Düşme. Abi ben buraya bu bloklarla çıkamam ki. Yani imkanı yok. Yok ya dayı. Benim bunu bayağı uğraşmam lazım. O da yani hayır, çok zor. Neyse biz burada videomuzun sonuna gelelim. Ben illaki bunu geçerim zaten. Geçtiğimiz yerden başlarız. <laughs> Öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenebilir. Yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Eğer kanala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Hepinize çok çok hoşçakalın ve bay bay.
Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you.